Uzun yıllardır almış olduğumuz zamlar aslında maaş artışı değil, TÜİK'in manipülatif enflasyon rakamlarına sabitlenmiş bir maaş düzenlenmesinin sonucudur. Ve hepimiz bildiği üzere açıklanan bu veriler bizleri gerçeklikten uzak, açlık sınırının çok altında bir hayata mahkum etmektedir. Bildiğimiz bir başka şeyse ortada yalnızca bir gerçek olduğu ve o gerçeğin rakamlarınız değil, yoksulluk olduğudur. Bu durum ayrıca biz kamu emekçilerine verilen maaş zamlarının sadece hükümetle Sarı Sendikası'nın anlaşmasıyla belirlenmediğini, en az işveren kadar hatta daha da fazlasıyla emekçilerin aldığı maaş zammını belirleyen kurumun TÜİK olduğunu göstermektedir. TÜİK'in bugün açıkladığı enflasyon oranının gerçeği yansıtmadığını biliyoruz. Yapılan bu manipülasyonun yoksulluğu daha da büyüttüğünü, ekmeğimizi daha da küçülttüğünü görüyor ve bu durumun sorumlularından olan TÜİK yöneticilerini uyarıyoruz. TÜİK enflasyon verilerinin yerine bağımsız kuruluşlarca hesaplanan gerçek enflasyonun açıklanmasını, maaş artışlarında bu oranın kullanılmasını halka söyleyen sorumluların da hesap vermesini istiyoruz.